Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Keyifli dinlemeler. Ölmeni, ölmeni istiyorum. Bir anda yere yığıldığımı hissettim. Sırtımda ve bacağımda ağrılar vardı. Bilincim kapanırken yanıma doğru gelen ayak seslerini işittim. Bu hatırladığım son andı. Kendime geldiğimde yataktaydım. Tolga yokluğumu fark edip beni bulmuş olmalıydı. Başım fena halde ağrıyordu. Bu ağrı o kadar dayanılmazdı ki yataktan doğrulurken başımı tutarak kalktım. Sanki kafamı bir mengene arasına sıkıştırıyorlar gibi hissediyordum. Kafatasım çatırdıyor gibiydi. Eşim gece ne olduğunu sorduğunda öylece kaldım. Gece ne olduğunu hatırlamıyordum, lakin çok korktuğumu biliyordum. Su içmeye uyandım sanırım. Bir anda başım dönmüş olmalı. Hatırlamıyor musun Esra diye sordu. Başımı olumsuz anlamda salladım. Telaşa kapılarak telefonu eline aldı ve arama yapmaya koyuldu. Kimi arıyorsun diye sordum. Ambulansı. Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Bir sorun olabilir. Yataktan hızlıca kalkarak telefonu elinden aldım ve kapattım. Sakin olur musun? İyiyim ben. Hastaneye ihtiyacım yok. Bir anda bir şey anımsadım. Bunu ona sormalıydım. Akşam üzerlik kokusunu aldın mı? Delirmişim gibi bana bakıyordu. Hayır dedi ve beni bir süre inceledi. Ona iş yerimi arayıp durumumun iyi olmadığını söyleyip birkaç gün daha izin istemesini söyledim. Benimle kalmak istediğini söylese de işe gitmesi için ısrar ettim. Kafamın içinde korkunç bir ses dönüp duruyordu. Sürekli aynı şeyi söylüyordu. Ölmeni, ölmeni istiyorum. Tolga'yı evden gönderdikten sonra telefonumu aldım ve Buse'yi aradım. Yine ulaşamazsam evine gidecektim. Bu iş oldukça uzamaya başlamıştı. Ayrıca geceden kalan görüntüler bölük pörçük zihnime doluyordu. Buse nihayet dördüncü çalışında telefonu açmıştı. Derin bir nefes aldım. Ona durumu anlattığımda yanıma geleceğini söyledi. Yaklaşık yarım saat sonra evime geldiğinde yüzü oldukça solgun görünüyordu. Yolda hocayı aradığını söylediğinde çok şaşırmıştım.
Sen bana durumu anlatınca bir şeylerden şüphelendim ve Ahmet Hoca'yı aradım. O da bana büyüden şüphelendiğini söyledi. Buraya nasıl geldiğimi inan anlamadım. Şu evi arayalım birlikte. Soluklanıp bir şey ikram etmeme izin vermeden salona girdi ve kanepeleri aramaya başladı. Bana da durmadan direktifler veriyordu. Tabloların arkasına da bak. Yuh Buse, o kadar da değil. O kadar arkadaşım. Oldukça ciddi görünüyordu. Söylediğini yapıp tabloların arkasına, vazoların içine, biblolara, özellikle de biblolarda çatlak veya kırık var mı diye baktırdı. Salonda işimiz bitince mutfağı araştırdık. Mutfakta işimiz daha uzun sürmüştü. Banyo, misafir odası derken geriye tek yer kalmıştı, o da yatak odası. Aradığımız şeyin orada olduğuna emindim. Buse gardırobun üzerine bakarken ben yastıkların içine bakıyordum ama daha sonrasında, yani yatağa kaldırdığımda hayatımın şokunu yaşadım. Benim yattığım tarafta birden fazla çaput vardı ve bu çaputlar bir şeye sarılıydı. Elimi uzattığımda Buse kavradı ve çaputlara erişimimi engelledi. Telefonunu çıkarıp birisini aradığında kulaklarım uğuldamaya başladı. Evet, dediğiniz gibi bulduk hocam. Gelip görmeniz gerekiyor. Elletmedim kimseye hocam. Tamam, adresi gönderiyorum size. Telefonu kapattığımda kapıya doğru geri geri gidiyordum. Böyle bir şeyin benim evimde olması mümkün değildi. Değil bu odada olmak, evde bile olmak istemiyordum. Bize bunu kim, neden yapmış olabilirdi ki? Esra, sakin ol hayatım. Gel, bir elini yüzünü yıkayalım. Buse yanıma gelip koluma girdi ve beni banyoya götürdü. Midem bulanıyordu. Avucuna doldurduğu suyu yüzüme çarparken derin derin soluyordum. Boğuluyor gibiydim ve bu durumdan kurtuluşumun olmadığını düşünüyordum. Banyodan çıktıktan sonra salona geçtik ve hoca gelene kadar bekledik. Yarım saat sonra kapı çaldığında Buse kapıyı açmak için yerinden kalkmıştı. Kulaklarımda hala öleceksin sesi yankılanıyordu. Bu büyü benim sonum olabilirdi. Buse, hocayı yatak odasına yönlendirdikten sonra beni çağırmıştı. Karamsar bir şekilde odaya girdim ve hocanın bez parçalarını çember içine aldığını gördüm. Çemberi parçalanmış kristale benzer bir şeylerle yapmıştı. Buse'ye sorduğumda çok özel bir tuz olduğunu öğrendim. Çemberin çevresinde kırmızı mumlar yanıyordu. Önündeki bakır tasın içine birkaç çeşit ot atıp bir şeyler mırıldanmaya başladı. Bir çeşit ritüel gibiydi ya da bir ayin veya benzeri.
Korkuyordum. İnsan bilmediği şeyden her daim korkar ve bu bilinmezlik bir girdap gibi ruhunu çeker. Başıma ilk defa böyle bir şey geliyordu. Evine giren çıkan birileri yapmış bu büyüyü dediğinde içimden evime giremese bunlar burada olamazdı. Yatağın hangi tarafında benim yattığımı bilecek kadar yakın birileri dediğimde başını olumlu anlamda salladı. Bu büyü evliliğin bozulsun diye yapılmış. Kocan seni bıraksın, başka bir aile kursun, çoluk çocuğa karışsın diye. Taşlar yerine oturmuştu. Başım dönüyor, gözlerim yaşarıyordu. Annem gibi sevdiğim, saydığım kaynanam bu büyüyü yapmıştı. Sonraki cümleyle parçalandığımı hissettim. Eğer olur da ayrılmazsan ölmen için bir büyü daha yapılmış. Kulaklarım uğulduyordu. Bu kadar vicdansız olamazdı. Beni Tolga'dan soğutacak, ondan korkacak hale getirecekti. Delirdiğimi bile düşünmüştüm. Bir süredir gördüğüm kabusların nedeni karşımdaki çemberin içindeydi. Son yapılan büyüyle onları görmeye başlamışsın. Seni delirtip öldürmek istiyorlar. Önceki büyüler çocuk yapın diye. Muhtemelen çocuk için büyü tutmadı sandılar ya da baktılar ki inatçısın, çocuk yapmama konusunda hala ısrar ediyorsun, senden kurtulmak istemişlerdir. Bu büyü zor bozulur. Büyüyü yaptıran kişinin kanı ve saçı lazım. Tolga'ya bunu anlatsam kesinlikle delirdiğimi düşünecekti. Bunu kendi yöntemimle halletmeliydim. Kaynanamı evime davet edip saçından ve kanından almalıydım. Bunu nasıl yapacak olduğumu bilmesem de düşünmeliydim. Kaynananı evine davet et, bir şekilde kanını alamasan da saçını alabilirsin dedi Buse. Bu işlerde üstüne yoktu. Acil durumlarda hemen çözüm üretebilme yeteneğine sahipti. Hocayı evden gönderip evi hızlıca toparladım ve kaynanamı aradım. Geleceğini söyleyip kapattığında çay suyunu koymak için mutfağa yöneldim. Çay demlenirken ufak ufak atıştırmalıklardan da çıkarıp salona yöneldim. Evimiz fazla uzak olmadığı için yarım saat içinde gelmiş olurdu. Kaynanam nihayet geldiğinde bardaklara çay doldurup salona geçmiştim. Yüzüne nasıl bakacağım konusunda fikrim yoktu fakat ona büyüyü bildiğimi fark ettirmemeliydim.
Sohbet yine bebek konusuna gelmişti. Tam o esnada olmayacak bir şey oldu. Kaynanamın elindeki bardak birden çatırdayıp kırıldı. Kaynanamın avucunun içinden kanlar süzülüyordu. Hemen kalkıp temiz bir bez getirdim. Elindeki kanı silip avucunu sardım ve sargı bezi getirmek için antredeki dolaba yöneldim. Bez sayesinde kanı alabilmiştim. Sırada saç vardı. Bir şekilde saçını da alabilirsem bu büyüden kurtulabilirdim. Eline pansuman yaparken konuşmaya devam ettik. Kaynanamla laf lafı açıyor, konu yine durmadan bebek mevzusuna geliyordu. En son dayanamadım ve patladım. Bizim çocuğumuz olmayacak anne. İstesek bile olmayacak. Biz bunun için doktora gittik fakat olumlu bir sonuç alamadık. Doktora göre sorun ikimizde de olabilirmiş. Tolga'nın rahatsızlığından kaynanama bahsetmek istemiyordum. Ne kadar beni sevse de yine de kusuru bende arayacağına emindim. Sonuçta büyüyü yaptıran oydu. Kaynanamın yüzü şekilden şekile giriyor, ne söyleyeceğini bir türlü bilmiyordu. Bir süre ortama sadece sükunet hakim oldu. Anlamalıydım bunu, anlamalıydım. Ben iyi bir anne değilim. Kaynanam bunu söyledi ve bana sarıldı. Birçok tepkiye kendimi hazırlamıştım, lakin bu tepki o tepkiler arasında değildi. Tam o an tişörtündeki saç teli dikkatimi çekmişti. Şans yine ayağıma gelmişti. Saç telini alıp kaynanamı kendimden uzaklaştırdım. Elimi yüzümü yıkayacağımı söyleyip yanından ayrıldım. Yatak odasına girdiğimde Buse beni bekliyordu. Kanlı bezi bir poşete koymuştum. Saç telini de peçeteye sarıp arkadaşıma verdim. Aferin sana. Bu işi başaracağını düşünüyordum. O çatlak bardak olayındaysa efsaneydin. Tamamen şansım yaver gitti. Bunları hocaya götür de bozsun şu büyüyü. Kaynanamı ben oyalarken sessizce evden ayrıl. Tamam canım. O iş bende dedi ve göz kırptı. Buse'ye bu konuda güveniyordum. Oradan çıktığımda kaynanam sessizce beni bekliyordu. Yüzüne haykırmak, beni yıldıramayacağını söylemek istiyordum. Bir süre sessizce bekledik. Bu sessizliğin ortasında telefonuma Buse'den mesaj gelmişti. Evden çıktığını söylüyordu.
Kaynanam biraz daha oturup eve gitmek için ayağa kalktığında rahatladığımı hissettim. Bu iş bitince yeniden büyü yaptıramayacağı ne malumdu. İşimi sağlama almalı, evimi büyüye karşı korumalıydım. Kaynanamla vedalaştıktan sonra ortalığı toparladım ve Tolga'yı beklemeye başladım. Buse yine mesaj göndermişti. Hocanın büyüyü bozmaya başladığını yazmıştı. Tam o esnada mutfaktan bir şangırtı koptu. Hızlıca yerimden kalkıp mutfağa koştum ve gözlerime inanamadım. Dolabın kapakları ardına kadar açıktı. Dolabın içinde ne kadar cam, porselen varsa hepsi yerdeydi. Şaşkınlığımı üzerimden atamadan dış kapı yumruklanmaya başladı. Tereddüt ederek kapıya doğru ilerledim. Kalbim yerinden çıkacak kadar hızlı çarpıyordu. Kapının dürbününden zorla nefes alarak baktığımda ufak tefek bir adam gördüm. Gözlerinden ateş çıkıyordu. O kadar sinirliydi ki kapıyı açsam üzerime saldıracak gibiydi. "Bizden kurtulamazsın Esra." Adım ağzından bir haykırış gibi çıkmıştı. Geriye doğru sendelediğimde pencerelerden sesler gelmeye başladı. Sanki birileri camları tırnaklıyor gibiydi. Titreyen ellerimi aldırmadan telefonu aldım ve Buse'yi aradım. Aramayı cevapladığında bana rahatlamamı, büyünün bozulduğunu söyledi. Başımdan aşağı kaynar sular dökülüyor gibi hissettim. "Buse, Buse, onlar buradalar." Bu 4 kelimelik cümleyi zar zor bitirmiştim. Ya kaynanam hakkında yanılmıştım ya da üzerindeki saç teli ona ait değildi. Evde tek başına yaşadığı düşünülürse ikinci tezimi çürütmüştüm. Bildiğim tüm duaları okumaya çalışıyor, Buse ile hocanın gelmesini bekliyordum. Hala antredeydim. Yerimden milim kımıldayamamıştım. Korkudan nefes almakta zorlanıyordum. Kulağıma fısıltılar halinde gelen sesler ürpermeme sebep oluyor, sırtımdan terlerin boşalmasını sağlıyordu. Hep bir ağızdan söyledikleri şey yüzünden gözyaşlarım dinmiyordu. "Öleceksin, kısır Esra, öleceksin. Tolga'nın çocukları olacak, senden daha iyisine layık o. Sen eksiksin." Dizlerimin üzerine çöküp bağırarak ağlamaya başlamıştım. Evdeki gürültüler bir türlü dinmiyordu. O ara kapının açıldığını işittim ve antredeki dolaba doğru sürünerek gittim. Kendimi savunmam gerekiyordu. Sonum bu şekilde olamazdı. Bir çift kol tarafından sarıldığımda çığlık atmaya başladım. Gözlerimi sımsıkı yummuştum.
Yüzüme düşen saçı kulağımın arkasına alıp fısıldadı. Ben yanındayım Esra. Duyduğum sesle gözlerimi açıp Tolga'ya sarıldım. Bu evde tuhaf şeyler oluyor Tolga. Ne olur bana inan. Bize büyü yapılmış. Ardına kadar açık olan kapıdan Buse ve hoca içeriye girmişti. Kapı o anda sert bir şekilde kapandı. Eşime sıkıca sarıldığımda yatak odasından ayak sesleri yükselmeye başlamıştı. Tolga benden ayrılıp yatak odasına doğru giderken dua etmeye çalışıyordum. Buse yanıma sokulmuş, korkudan tir tir titriyordu. Tolga odaya girdiğinde ardından kapı kapanmıştı. Dışarı çıkmak için çabalıyor, durmadan kapıyı yumrukluyordu. İçeriden bağırışmalar yükselirken kapıya koştum ve açmaya çalıştım. Nafile bir çaba içerisindeydim. Hoca bir şeyler mırıldanırken Buse dua ediyordu. Kapı birkaç dakika içinde kendiliğinden açıldı. Yatağın ayak ucuna çöken eşimin yanına koştum. Yüzünde ve boynunda tırnak izleri vardı. Bize biri büyü yaptırmış dediğinde inanmamıştım. Kim peki? Kim yaptırmış bize bunu? Annenden şüphelendim dediğimde gözleri yuvalarından çıkacak gibiydi. Telefonu çıkarıp kaynanamı aradı ve bağırmaya başladı. Arkadansa görümcemin sesi geliyordu. Telefon kapandığında ikimiz de titriyorduk. Bunu yaşamayı hak edecek ne yapmıştık? Ahmet Hoca durmadan bir şeyler mırıldanıyor, evin içinde çeşitli otlar yakıyordu. Bu işlemi yarım saat kadar tekrarlamıştı. Camlardaki sesler kesilmiş, odadaki kasvet dağılmıştı. Kapının sesiyle herkes yerinden sıçradı. Tereddüt ederek kapıya yöneldim. Dürbünden baktığımda kaynanamı ve görümcemi gördüm. Kapıyı açıp geriye doğru çekildim. İkisinin de yüzüne bakmak istemiyordum. Görümcem çemkirerek içeriye girince iyi niyetle gelmediğini anlamıştım. Anneme hakaret edemezsin. Siz kimsiniz ya? Kadını suçluyorsunuz bilip bilmeden, tansiyonu düştü kadıncağızın. Sus abla. Bize bunu neden yapmış onu söyle. Ne yapmış bu kadın? Büyü yaptırmışım kızım. Tartışmanın ortasında kaynanamın ağzından çıkan söz kendimi suçlu hissetmemi sağlamıştı. Görümcemin söylediği söz ise şaşkınlıktan küçük dilimi yutmamı sağlayacak kadar ağırdı. Ben yaptırdım, o değil. Çocuğunuz olsun istedim, aile olun istedim. Herkes sizin hakkınızda ileri geri konuşuyordu. Sizi korumaya çalıştım. Beni öldürmek isteyecek kadar mı çok istedim bunu?
Benim bunu söylememle bana tuhaf bir şekilde baktı. Sen sus. Ailemize geldiğinden beri örfümüz, adetimiz değişti. Kadın kısmı evde oturur çocuk bakar. Sen kariyer peşinde koştun durdun. Suç sende değil, kocanda ve annemde. Çalışmanın nesi ayıp abla diye sordum. Duyduklarıma inanamıyordum. Kadın kısmı çalışmaz, okumaz. Cahil mi kalsın abla? Ne saçmalıyorsun sen? Kıskançlığın gözünü kör etmiş diye bağırdım. Sakin olmaya çalışıyor fakat olanlardan dolayı bunu başaramıyordum. Sen ölünce ailemize layık bir gelin alacaktık. Bunu söylediğinde Tolga da delirmişti. Yanına doğru hızla gidip boğazına yapıştı. Neye şaşıracağımı şaşırmıştım. Bozduracaksın bu büyüyü, yoksa seni öldürürüm. Kendimi toparlayıp Tolga'nın yanına gittim ve ablasını bırakmasını söyledim. Öfkeden gözü dönmüş gibiydi. Görümcem zorla nefes alırken eşimi ondan ayırmaya çalıştım. Kaynanam ve Buse de onları ayırmaya çalışıyordu. Tolga'nın çenesini kavrayıp kendime doğru çevirdim. Bana bakmasını sağladığımda korkuyorum dedim. Yumuşamaya başlamıştı. Ablasını bırakıp bana sarıldı. Özür dileyip duruyor, o da ağlıyordu. O akşam büyü bozuldu ve eski hayatımıza geri döndük. Tolga annesine sıkıntının onda olduğu da dahil her şeyi anlattı. Aramızda sır kalmadı. O geceden sonra görümcem ile aramıza mesafe koyduk ve onunla bir daha görüşmedik. Bir sonraki hikayemiz bir büyücünün bana göndermiş olduğu intikam dolu bir hikaye. O yüzden 13 Eylül günü görüşmek üzere. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.